Hepinize merhaba dostlar. Metin iki K'nın tanıtımına hoş geldiniz. Ben Doğukan, yirmi yaşındayım. Bundan önce TikTok platformunda devam ediyordum. Canlı yayın yapıyordum. Bundan sonra YouTube'da da devam edeceğim. Serverımız bir yüz beş orta emek yapısında olup iki Ocak'ta bize kapılarını açıyor. Başlangıç itemlerimizde kostümümüz, bineğimiz, petimiz, her şeyi veriyor oyun bize. Metin'e başlangıç hasarımız kırk kırk dört K arasında oluyor. Şöyle gelelim. Silah satıcısına, zırh satıcısına, içeriklerine bir tane bakalım sizlerle. Silah satıcısı bu şekilde. K D P'miz, dolunayımız var. Bunların ortalamasını siz kendiniz getiriyorsunuz. Artı dokuz şeklinde geliyor size. Zırh satıcısı bu şekilde. Bunlar pek bir işinize yaramaz. Şöyle geleyim size. Genel depocuda ev sunumuzu arttırmamız vesaire var. Satıcı sayısı taşlarımız var. Ben daha önce biraz baktım server'a. Noel Baba'nın içeriğinde kar tanesi değneği, işte kostümler, silah fişleri, şapkalar vesaire böyle her şeyimiz var. Ya oranları biraz düşük ama görünüş için yani güzel. Ee, F beşe bastığımızda hızlı menümüz var. Nesne aramamız, çevrim dışı pazarımız, zindan takibimiz, item silme, toplu item silme bu. Battle Pass'imiz var burada. Battle Pass'e girdiğimizde işte dükkan aç diyor. Mesela pazar açtığınızda artı beş metin verecek. Noel ağacı süsü, metin on beş verecek size. Bu eşyayı yok et diyor. Mesela Noel Baba'dan dönüştürüp yok ettiğimizde artı on beş metin. Buz cadısının yazdı diyor. Bunu da bize verdi beş yarı beş yüz C P. Kardan adam dalı elli metin veriyor arkadaşlar. Yani gayet güzel bir rakam. Eşya yok etmemizi istiyor. Kardan adam dalını yok etmemizi istiyor. Burada premium görevler var. Bu oyun başlarında bunu siz kendiniz açıyorsunuz. Yukarıda sıralamamız var. Metin taşları, boss sıralaması. Onun bir aşağısında Battle Pass'e erişebiliyoruz yine. Onun aşağısında hızlı diyalog sistemimiz var. Şöyle bunu hemen kapatayım. Burada zindan takip şeyimiz var yani. Buradan hızlı zindan, tüm zindanlara gidebiliyorsunuz. F yedi yaptığımızda ise boss takibimiz var. Boss zaman sistemimiz var. Tüm bossların burada zamanlarını görebiliyorsunuz. Bu arada serverda büyük ihtimalle cadı çok değerli olacak. Çünkü eskrimi cadıdan atıyor diye biliyorum. Bosslardan da atıyor da en güzel drop cadıda diye biliyorum. Yani sürgünde bol bol savaşlar dönecek. Loncalar için gayet güzel bir e, sunucu. Katıl kazan sistemi var. Katılsanız kazanamasanız bile ödülünüzü alıyorsunuz. T L ödülü zaten. Şimdi e, buradan dönüşümlerimize bakalım.
Üretim N P C'ye geldiğimde şöyle metin eşyalarımız var. Ben metinlerde yedi dönüşüm gördüm. Ya tüm itemlerde böyledir bu. Metin kaskı için bize bunlardan istiyor. Bunların hepsini metin maplerinden elde edebiliyoruz. Bir metin kemerinde biraz fazla istiyor. Bu da diğer e, dönüşüm malzemelerinden de fazla isteyecek demek. Ama yapılır yani, yapılmayacak bir şey değil. Burada şebnemlerimiz var. Ateş şebnemi canavar on veriyor. Ayaz şebnemi metin on beş, rüzgar şebnemi patron iki, şimşek şebnemi metin on, canavar üç veriyor. Toprak şebnemi metin on, canavar üç. Bu da canavarlara karşı direnç beş veriyor. Bu da metinlere karşı on beş veriyor. Mini metin şebnemiymiş bu da. Buz tanrısı kostüm üretimleri. Bu e, başlangıç kostümümüzün bir üstü yani. Bunları yaparsanız güzel olur. Tüm kostümleri veriyor burada. Plak istiyor. Mavi parça istiyor. Metal ve ruh taşı. Ya bunların hepsini yapmamız lazım başlangıçta. Binek başlangıç bineğini üretebiliyorsunuz. Yüzüklere geldiğimizde görev yüzüğü var. Ork kafası istiyor. Metin sandığı küçük istiyor. Metin ve canavar veriyor. Kuvvet yüzüğü var. Tunç plaka, ruh taşı, Azrail sandığı, küçülen kafa, Dankanın kulağı. Bu da metin beş veriyor. Farm yüzüğü bir. iki yüz elli ruh taşı istiyor. Diğer yükseltme sandıklarından yine aynı şekilde kulak istiyor. Bunun da verdiği on canavar yirmi beş metin. Şöyle metin yüzüğü bire gelelim. Metin yüzüğü birin verdiği e, tunç plaka istiyor. beş yüzler tane parça istiyor. iki yüz tane ruh taşı istiyor. otuz beş metin veriyor. Gayet güzel bir şey yine. Metin yüzüğü iki, bu biraz daha fazla galiba. otuz beş veriyor bu da. Zümrüt taşı, mavi parça, yeşil parça, sarı parça bunları istiyor. Bekçiler kısmına bakalım. Yine aynı şeyleri istiyor ya. Çoğu aynı şeyleri istiyor. Bunların hepsini de metinlerden falan elde ediyorsunuz. Canavar otuz veriyor. Cana, e, canavar on pardon. Metin otuz veriyor. yirmide X P bonus şansı veriyor. Buradan nesneye geldiğimizde ritüel taşımız var. Artı basmalar işinize yarar. P V P dönüşümlerinde. V S'lik dönüşümlerinde yani. Ot demeti var. Ot demetini de buradan dönüştürüyoruz üretim N P C'den. Parlama kutusu var. Bunun ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Derece meyvelerimizi yapıyoruz burada. Ya mesela metinden yüzlü atıyor. Biz bunu birleştirip işte binli haline getiriyoruz. Yüzük parçalarımız var. Tunç plaka diyor. Tunç plaka üretmek için hepsinden birer tane lazım. Bilgelik taşı diyor. Zümrüt taşı diyor aynı şekilde. Daha yeni dönüşümde istenilen parça. Mavi parçayla falan bunları hep elde ediyoruz. Biletlere gelecek olursak ork kafası var. Geçit bilet sandığı var. Ejderha bileti var. Bunları ilk metin mapinden halledebiliyoruz. Ee, kızıl değil bir sonraki sanırım. Şimdi ona bakarız. Geçit bilet sandığının içeriğini size şöyle göstereyim.
Hemen Ay tavşanı sandığı, şey ay tavşan anahtarı diyor. Lanetli tarla anahtarı. Mistik bambu anahtarı. Ya ondan sonrası bildiğiniz oldular. Nemere Razador, Ejder bileti, Barones, bunlar istiyor yani. Şimdi zaten bu serverda şöyle bir şey var. üç tane farklı boss var. Ya kendine özgü üç tane farklı boss var yani. Buradan taşlara geldiğimizde canavar taşı mı? Metin taşı, patron taşı. Bunları veriyor. Bunların da üretimi yine aynı şekilde yapılabilir. Zorlamaz. yirmi canavar veriyormuş mesela. Ee, bosslardan da atıyor diye biliyorum. Son bosslardan. Bunlar da bu şekilde on beş canavar falan veriyor. yirmi metin veriyor. Üretimini de yapabiliyorsunuz aynı şekilde. Ruh eşyalar. Şimdi ilk metin dönüşümü yaptığımızda bizden ayrıyeten buradan bir dönüşüm istiyor. Buradan sonrasını büyülü metalle yapıyoruz. Yani metin itemini dönüştürdük. Metin kaskını. Sonra ruh kaskını dönüştürüyoruz. Ben size şöyle yapayım. Bunu biraz daha şöyle yakın tutayım. Metin kaskından sonra ruh kaskı. Sonra mega ruh. Sonra turmalin. Sonra Arap farm kaskı. Ondan sonra zümrüt. Ondan sonra amestis kaskı. Ya V S'lik bir çar için yani turmalin kaskına kadar gelseniz veya hadi Arap farm kaskı diyelim. Her türlü yeter yani. Ondan sonra yine aynı şekilde kemerimizi falan dönüştürüyoruz otlarla. Ot falan istiyor zaten burada. Şöyle küpeye de bakalım. Beşer tane ot istiyor. Güçlü kemer ve kalkan, bura V S'lik kısım. Ortak kemer, e, ortak kalkan diyor. Tüm karakterlere karşı savunma veriyor. Kemerlerimiz var. Kral kemerini güçlü kral kemerine dönüştürüyoruz. Yine aynı şekilde gölgeyi güçlü gölge kemerine dönüştürüyoruz. Şöyle bir saniye şuna bir bakalım mesela. Bir artı dokuza kaç oran veriyor? Evet, getirdim envantere. Artı dokuzda beş oran veriyor. H P üç bin veriyor da. Bir saniye. Zaten gölge kemerinde de öyle veriyor ama. Ha, bunda ayrıyeten bir H P var. Yani yapılır. H P için yapılır bir. Yapılan bir item yani. H P için yapılır aynen. Bu da aynı şekilde böyle veriyor. Şöyle takıl dursun hatta. Takabiliyoruz mu? Hayır, takamıyoruz. Neyse. Şimdi metin map'lerine geçelim. Metin map'inden önce size şunları bir göstereyim. Bu dönüşümleri. Şöyle başlayalım. Metin kaskını şöyle ruh kaskına dönüştürdük. Ruh kaskını mega ruh kaskına dönüştürüyoruz. Bizden istediği malzemeler bunlar. Mega'yı turmalin kaskına çeviriyoruz. Turmaline geçirmek için bizden istediği şeyler bunlar. Turmalini Arap'a çeviriyoruz. Arap'ta işte turmalinden Arap'a istediği malzemeler bunlar.
Araf'tan zümrüt kask için istediği malzemeler bunlar. Zümrüt'ten ametist isteyen ma-, şey, Zümrüt'ten ametist isteyen malzemeler de bunlar. Ya bunun tüm itemler için aynıdır diye düşünüyorum yani. O yüzden diğerlerini spamlamadım. Şimdi V S kısmına bir gelelim. Mavi çeliğimizi artı dokuza basmak için bizden bunları istiyor. Sürgün artı basmalarını istiyor. Ya zaten serverda bir klient şey, üç klient hakkımız var. Bir klienti otobota bırakabiliyoruz. Birini otoya bırakırsınız. Otoda metinini keser. Diğerini sürgüne bırakırsınız. Biriyle boss dönersiniz veya balık tutarsınız. Tamamen size bağlı bir şey. Şöyle getirdiğimde muharebeyi Triton'a çevirmek için istediği malzemeler bunlar. Eskrim broşürü istiyor. Bu broşürü en çok cadıdan atıyor diye biliyorum. Yani cadının dropları güzel diye biliyorum. Diğer sunucular gibi sürgün slotlarından atmıyor diye biliyorum. O yüzden broşür çok değerli olacak. Sürgünde bol bol savaş dönecek. Triton'u Runi'ye çevirmek için istenilen malzemeler bunlar. Siyah çeliği maviye çevirmek için istenilen ma- şeyler bunlar. Malzemeler bunlar. Mavi şeytan şeyine çevirmek için istenilen malzemeler bunlar. Yapılır arkadaşlar. Bir haftada, bir buçuk haftada yapılabilecek şeyler diye düşünüyorum ben. Şimdi şöyle hemen şurada ben bir boss görmüştüm öncelikle. Size gitmeden şuna değineyim. Buff N P C'si var. Bu buff N P C'sinde şunu yapabiliyorsunuz. Mesela ejderha gücü dedik ya. Kutsamamızı, yansıtmamızı, ejderha yardımımızı alabiliyoruz. Ya bu şu an test sunucusundan böyle, normalden böyle bilmiyorum. Ya normale gelirse çok güzel olur bu. Şöyle ilerlediğimde şurada daha önce bir boss görmüştüm de duruyor mu durmuyor mu? Aynen duruyor. Enfekte ay tavşan diyor. İçeriği bu şekilde. Ya gayet güzel bir içeriği var. Binek, kanat efsun nesnesi, tılsım efsun nesnesi, tılsım arttırma, farm nesnesi, şebnem efsun nesnesi, şebnem arttırma kağıdı, P V M efsun nesnesi, sürgün artı basmaları. Dediğim gibi bak, nadir canavar kartı, metin kartı, işte patron kartı, bunların hepsini buradan elde edebiliyorsunuz. Ayrıca bakın nadirden sonra eşsiz canavar kartı var. Nadir ne veriyor? on beş veriyor. Eşsiz ne veriyor? otuz veriyor. Yani gayet güzel bir şey. Bu boss dönülür. Onun haricinde bize tüm P V P yüzüklerimizi veriyor burada. Ölümcül gücün yüzüğü, irade yüzüğü, punchlarımızı veriyor, tatlımızı veriyor. Metalimiz falan, yani genel şeylerimizi veriyor. Bu boss dönülür. Ay özütümüzü veriyor. Pardon, ay özütü diyorum. Araştırmacının özütü. Şöyle metin map'ine gitmeden ben birkaç tane boss çağırayım isterseniz. Bir bossların içeriğine ufaktan bir bakalım. Şöyle altı yüz doksan bir diyelim bir. Çağırdım, aynen. Ork Reis'ini çağırdık. Ork Reis'i galiba içeriği yüklenmemiş. Şöyle bir tane keseyim bunu. Şöyle keselim. Baronesi çağıralım bir.
Örümcek Baronesi geldi arkadaşlar. Yani bu da kesilebilir. Şöyle kesecek hemen göstereyim. Yine aynı P V P yüzüklerimizi atıyor. Kılavuz sandığı atıyor. Yavrucuk kutusu atıyor. Ortalama efsun. Beceri efsun. Yani ninja oynayacak arkadaşlar için bu bosslar çok önemli. Ortalamalı silah yapmanız lazım çünkü. Havalı çelikler yapmanız lazım. E gördüğünüz gibi yani yapılır, bunların hepsi yapılır. Tılsım atıyor yine aynı şekilde. Şunu hemen bir keseyim ben. Bir saniye şöyle hemen bir kalsın çar. Yok kodu bir tane yazalım. Şöyle keseyim bir. Diğerini de kestik. Neyse. Şöyle biraz daha ilerleyeyim de lag olmasın oyunda. Şimdi bir tane Lucifer çağıralım. Lucifer'ı başlangıçta kesebiliyor muyuz? Bir ona bakalım. M on doksan üç yazdım. Lucifer geldi. Lucifer içeriğimiz şu şekilde. Elimde dolunay da yok. Bakalım ne kadar olacak. Kartopu atıyor. Noel Baba'dan dönüşüm yapabiliyorduk. Ork kafası atıyor. Ork zindan için. Lider not atıyor. Ruh taş atıyor. Küçülen kafa. Azrail sandığı atıyor. Azrail sandığından kin vesaire her şeyi elde edebilirsiniz. Siyah çeliğiniz olsun. Zehiriniz olsun. Çeliğiniz olsun. Şöyle şunu bir tane keselim. Başlangıç hasarıyla kesebiliyor muyuz? Elimde dolunay yok bu arada yani. Dolunaysız vuruyor. Ortalamalı dolunay olsaydı bir onu takardım. Gerçi şöyle bir bakayım. yirmi oran K D P var. on üç on altı. Ya böyle bile kesiyor yani. Kılıçla bile kesiyor. Başlangıçta kesebilirsiniz arkadaşlar bu boss'u. Ben şöyle uğraşmayayım, bir react diyeyim. Tekrardan canı sıkılayım. İtemlerimizi attı. Şöyle şunları falan toplayayım hemen. Azrail'in sandığı. Dediğim gibi çelikler, king falan. Ya klasik biliyorsunuz zaten metnik şeyi. Burada Noel metnimiz var. Bir saniye. Bir boss daha çağıralım hatta bir bakayım. Aynen, bir de mavi lider çağıralım. Onun da içeriğini bir görün. yirmi dört doksan üç. Mavi lider geldi. Mavi liderin içeriği şu şekilde. İncilerimizi atıyor, plakalarımızı atıyor, kilinimizi atıyor. Kilin çok değerli olabilir. Ee, sonra bakıyorum. Otları falan atıyor. Ejderha kalbini atıyor. Şöyle ejderimizi de bir keselim. Bunu da kestik. Metin içeriğine baktığımda Noel metni. Kızıl Orman'dan sonraki map diye biliyorum arkadaşlar bunu. Ee, gelişim sandığı, yükseltme sandığı, danka kulağı, bilet dönüşüm için, cevher sandığımız, plaka kutumuzu atıyor. Gayet güzel. Buna da minimum elli bin hasar, maksimum üç yüz yirmi beş bin, üç milyon iki yüz elli bin vurabiliyoruz aynen. Doğa metni diyor. Bu map kapalı diye biliyorum. Ya server açıldığında gelebilir. Dediğim gibi benimki tanıtım kliyenti, o yüzden çoğu şey yok, aktif değil. Bunlardan parçalarımızı atıyor dönüşüm için yine. Bilet parşömenimizi atıyor aynı şekilde. Büyülü metalimizi atıyor.
Ya birçok şey atıyor. Ya diğer metne biraz benzerliği var. Yaz sandığı atıyor ayrıca. Bunun içinde ne var ben de bilmiyorum. Şöyle bir tane çağırayım, bir yaz sandığına bakayım, merak ettim. Ee, iyi. beş yüz iki seksen diyelim. Şöyle geldi envantere. Bilet parşömeni vesaire bunları atıyor. Şöyle e, yeşil parçamız falan var. beş elli beş elli atıyor. Gayet güzel. Gayet güzel. Şimdi yavaştan bir maplere geçeyim zaten. İki tane map kaldı. Diğer maplere gidemiyorum. Hızlı orman diyelim. Hızlı ormana geldiğimde şöyle metine tıklayayım bir. Max üç, üç M vurabiliyoruz yani. Başlangıçta kesmek biraz zor. B K'mızı atıyor. Büyülü metalimizi, hırsız eldivenimizi, tecrübe yüzüğümüzü, gelişim sandıklarımızı falan atıyor. Ve canı indireyim bunun da bir. Evet arkadaşlar. E, Noel map'imize geldik. Şöyle göstereyim. Minimum elli K vuruyoruz. Maksimum üç iki yüz elli vuruyoruz. on beş milyonda canı var. Şöyle içeriğine bakacak olursak bu kitaplarımızı falan atıyor. Plaka kutumuzu atıyor. Bakın buradan plaka kutusunu elde ediyoruz. Kulağı da buradan elde ediyoruz. Yükseltme sandıklarımız var. Gayet güzel, başarılı. Map de çok hoş olmuş zaten. Buraya arkadaşlar Lucifer çağırmış. Şöyle e, metin bölgeleri, terk edilmiş sirk bölgesi diyelim bir tane. Şöyle hemen bu metin de içeriklerine bir bakalım. Bu metinde otuz beş milyon canı var. Minimum üç yüz elli bin, maksimum otuz dört milyon diyor ama dediğim gibi tanıtım sunucusu, bunlar değişebilir. Ya bu hasarlar farklı olabilir. Parçaları buradan atıyor dönüşüm için, gene aynı zamanda lazım olan. Biyolog sandığımızı atıyor. Plaka kutumuzu atıyor. Küçük biyolog sandığı atıyor. Cevher sandığı, kulak, yükseltme sandıklarımızı, gelişim sandıklarımızı buradan da bunları atıyor. Zaten göstermiştik bazı metinleri. yüz on beş milyon canı var. Ya dediğim gibi bu hasarlar değişecek. Minimum bir buçuk milyonuna girebiliyoruz. İçinden gelişim sandığı vesaire atıyor. Mavi parçalar atıyor. Zümrüt taşı dönüştürüyorduk. Onu buradan da atıyor. Bu arada bu zümrüt taş, taşının şeyi yok. E, ticareti falan yok. Onu da söylemiş olayım size. Derece meyvesi atıyor. Yaz sandığı atıyor. Biyolog sandığı atıyor. İpliklerimizi atıyor. Plaka kutumuzu atıyor. Ya çoğu şeyi yeniden burada atmış oluyor. Ee, bir üst map'e çıkabileceğiz mi? Bir ona bakalım. Acık kumlar bölgesi diyor. Aynen. Orası şu an kapalı. Ya dediğim gibi bu metinin de içerikleri gayet güzel. Ya oynanılabilecek bir server arkadaşlar. Yani ben de loncamla bu serverda olacağım. TikTok'ta da YouTube'da da burada devam edeceğim. TikTok linkimi zaten aşağıya bırakırım büyük ihtimalle. Kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenebilirsiniz. E, ilk videom olduğu için biraz heyecanlı oldu benim için. Yani mikrofonumda cızırtı olabilir, başka bir şey olabilir, bir problem olabilir. Yani kusura bakmayın. Herkese iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.